Değil misin? Fani dünya değil misin? Yalan dünya değil misin? Bak bu kaşa, bak bu göze, yandı geldi gerim köze. Yalan dünya değil misin? Fani dünya değil misin? Ol Muhammed Mustafa neti, yalan dünya değil misin? Fani dünya değil misin? Ali'nin aslanı etti, yalan dünya değil misin? Allah'ın diline yaptı, yalan dünya değil misin? Fani dünya değil misin? Bak bu kaşa, bak bu göze, yandı geldi gerim köze. Hasan Hüseyin etti, yalan dünya değil misin? Fani dünya değil misin? Hasan Hüseyin etti, yalan dünya değil misin? Bak bu kaşa, bak bu göze, dünya ciğerim köze, yalan dünya değil misin? Hazreti Fatıma etti, yalan dünya değil misin? Fani dünya değil misin? Yalan dünya değil misin? Bak bu kaşa, bak bu geze, yandı geldi gerim keze. Hazreti Ömer'ine yaptı, yalan dünya değil misin? Hazreti Osman'ın etti, yalan dünya değil misin? Fani dünya değil misin? Yalan dünya değil misin? Misin? Fani dünya değil misin? Bak bu kaşa, bak bu geze, yandı geldi gerim keze. Hazreti Cafer'ine yaptı, yalan dünya değil misin? Kahraman katın etti, yalan dünya değil misin? Fani dünya değil misin? Bak bu kaşa, bak bu geze, yandı geldi gerim köze. Nazlı'nın eşini ne etti, yalan dünya değil misin? Nazlı Camış'ın eşine yaptı de, yalan dünya değil misin? Onun eşini ne yaptı, yalan dünya değil misin? Hadi.